Selamünaleyküm arkadaşlar. Mi Pad beşin P U B G Mobile'deki ekran görüntüsüyle alakalı sorunu ve sorunun çözümünü anlatacağım arkadaşlar. Şöyle bir P U B G'ye giriş yapalım. Arkadaşlar, Mi Pad beşte nasıl bir şey varsa, e, normalde görüntü ayarları falan güzel bir tablet ama P U B G'ye girdiğimiz zaman görüntü ayarlarını yükseltmemize rağmen, yani H D, Ultra H D yapmamıza rağmen, e, görüntü parlaklaşıyor ama, e, kare kare kalıyor. Yani şu şekilde göreceksiniz zaten. Bakın mesela parlaklık var ama yani arabaya falan bakarsanız böyle kare kare. Ee, bunun çözümünü göstereceğim şimdi size arkadaşlar. Şuradan ayarlardan grafiklere girelim. Lobby diyelim. Bakın şu an Ultra H D'de arkadaşlar. Akıcıyı aldığım zaman, akıcı ve doksan F P S şey altmış F P S yaptığımız zaman şu an bildiğiniz görüntü kare kare oldu arkadaşlar. Şimdi buradan çıkalım. Şu an normal bir şekilde P U B G Mobile'e girmiştik. G F X Tool arkadaşlar, bunu, e, şeyden indirebilirsiniz. Google Play'den indirebilirsiniz arkadaşlar. Şu şekilde uygulamamızı açalım. Bu G F X Tool'u açtığımız zaman ilk önce karşımıza çıkacak olan bu şekilde bir ekran. Burada globali seçtiğimiz zaman bu şekilde bir ekran çıkıyor karşımıza arkadaşlar. Burada ilk önce çıkan karşımıza Resolution, bu çözünürlük arkadaşlar. Çözünürlük benim ayarladığım bu Mi Pad beş için. Bu sizin telefonunuz veya tabletiniz farklı, e, çözünürlüklere sahipse buradaki çözünürlüğü bu şekilde farklı bir şekilde değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Mi Pad beş için iki bin beş yüz altmış, e, bin dört yüz kırk uygun arkadaşlar. E, bu arada şu anki gördüğünüz ayarlar benim kullanıp deneyim, e, sağladığım, yani denediğim ve en güzel sonuçları aldığım, e, ayarlar arkadaşlar. Mi Pad beş kullanıyorsanız bu ayarları kullanmanızı tavsiye ederim. Bir altındaki Graphics, e, bu oyundaki grafik ayarları arkadaşlar. Buradaki grafik ayarlarını daha üstüne çıkmanıza gerek yok. Ultra'ya falan çıkmanıza gerek yok. H D R veya H D'de kullanmanız yeterli olacaktır. Bir altındaki F P S arkadaşlar kare hızı. E, kare hızı, e, bilmeyenler için söylüyorum. Videolarda aslında fotoğraflardan oluşur. E, yani bin tane fotoğrafı bir araya toplar video. E, bunların hepsinin geçişinin saniye hızıdır arkadaşlar. E, yani doksan F P S yaptığımız zaman işte şu şekilde düşünün. doksan saniyede, e, bin fotoğrafı sırayla bir şekilde hareket ettirmiş olduğunu düşünün. O şekilde video oluşur yani. Bir altındaki Anti-aliasing arkadaşlar, bu oyundaki e, düzgünleştirme, bu kenar yumuşatma diye geçer. Bu dört x'i zaten desteklemiyor. iki x'te kalması yeterli arkadaşlar. Bir altındaki Styles, e, buradaki sizin renk seçiminiz. Yani oyun içerisindeki e, seçeceğiniz renk. Yani ben Colorful olarak kullanıyorum. <clears throat> Bir altındaki e, Rendering Quality arkadaşlar, bu yani işleme kalitesi. Bunu üst düzey yapmanıza gerek yok. Medium yeterlidir. E, High'ta da alırsınız. Mi Pad beş kaldırıyor ama e, kalabalık yere atladığınız zaman kasma olabilir. İlk mesela girdiğinizde oyuna kasmaz ama biraz ısınırsa, e, ben o kadar denemedim. E, uzun vade hani saatlerce oynayıp da denemediğim için medium yeterli olacaktır. Diğer high'da tahminimce biraz ısınıldıktan sonra e, çok kalabalık yerlerde belki ilk inişlerde kasma olabilir arkadaşlar. Yine deneyebilirsiniz. Bir altındaki ise Shadows, bu gölgelerle alakalı. Bunu da e, çok üst düzey yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Low'da kalması yeterli. Bir altındaki e, Shadow Distance, bu e, gölgelerin mesafesiyle alakalı. E, yani bu da low'da kalması yeterli olacaktır arkadaşlar. Bir altındaki Moving Shadows hareketli gölgelerle alakalı. Yani sizin e, karakterinizin gölgesi, aracınızın gölgesiyle ve benzeri şeylerle, yani hareketli olan şeylerin gölgesi. Bunu ben kapalıda tutuyorum çünkü yani e, ihtiyacım yok e, ki zaten işlemciyi zorlayacaktır bu. Bir altındaki Texture Quality arkadaşlar, bu e, doku kalitesi, yani öğelerin, e, araçların kalitesiyle alakalı. Buradaki şey quality'yi e, ben high olarak seçtim. Ultra'da çok hani kasmaya gerek yok. High'da zaten üst düzey. Onun altında F X Quality, oyundaki efektler, kıvılcımlar, patlamalar, e, dumanlar vesaire, onlarla alakalı arkadaşlar. Yani bunu çok e, yüksekte tutup işlemciyi zorlamanın bir manası yok. Low'da da olsa yeterli olacaktır. Bir altında hepsini disable olarak da seçebilirsiniz. Yani bu efektler için iyileştirme falan var. Yani bunları low olarak seçtim. Bir altında Improvement for Effect var arkadaşlar. Efektler için iyileştirme, yani bunun default olarak seçtim. Bu arada arkadaşlar, buradaki default'un kapalı mı yoksa otomatik kendisi mi ayarlıyor, onu tam olarak e, bilmiyorum. E, bazı arkadaşlar şey demişler, default seçtiğiniz zaman işte e, cihazınızın kendi e, gücüne göre ayarlar diye, ama bence değil. E, default seçtiğimiz zaman muhtemelen e, disable oluyor arkadaşlar. Kapanıyor muhtemelen. Bundan sonraki şeylerde e, çok zaten aman aman bir şey yok arkadaşlar. Burada ben low low seçtim. Hani otuz iki bit, altmış dört bit var burada. otuz iki bit olarak bıraktım.
Burada işlemcinin optimizasyonu var. Bunu açtım arkadaşlar. E, sound kalite, ses kalitesini e, high olarak seçtim. Burada e, Water Reflection'da arkadaşlar suyun efektiyle alakalı e, çok suyla zaten bir işimiz yok. Ama yine de yani ben açtım, enable yaptım. Bir altında da Save Controls var arkadaşlar. Save Controls'u açtığımız zaman, yani enable yaptığımız zaman oyun içerisindeki kontrol ayarlarımızı e, kayıt altına alıyor arkadaşlar. Yani çıkıp giriş yaptığımız zaman kontrol ayarlarımız kaçmasın diye onun kaydını yapıyor arkadaşlar. Ondan sonra bunların hepsini yaptıktan sonra arkadaşlar şu şekilde karşımıza bir e, pencere açılacak arkadaşlar. Buradan I understand diyoruz arkadaşlar. Burada bize şu şekilde bir ekran çıkartacak arkadaşlar. Bakın bunları göstermemişler. Burada eğer verileri temizlemezsek sizin normal P U B G'ye girdiğiniz zamanki verileriniz kalacak ve burada yaptığınız ayarların hiçbirisi çıkmayacak arkadaşlar. Buradan verileri temizleyeceğiz ve tüm verileri temizle diyeceğiz arkadaşlar. Korkmayın, ayarlarınız gitmeyecek ama yine de kendi ayarlarınızın I D'lerini alın arkadaşlar veya ekran fotoğraflarını çekin. Bir kenarda dursun. Ondan sonra bu işlemi yapın. Olur ya, bende mesela şey yok. Ayarlarım silinmiyor ama ayarlarınız silinirse en azından ayarlarınızın yedeği olmuş olsun arkadaşlar. Buradan tüm veriler silinsin dedik arkadaşlar. Silindi ve geri diyoruz arkadaşlar. Geri geldikten sonra yine aynı şekilde G F X Tools'un ekranına geldi fakat en alttaki gördüğünüz gibi Run Game oldu arkadaşlar. Run Game'e basıyoruz ve şu an oyun açılıyor. İlk açılımda bize e, izin ver, işte reddet diye çıkacak. İzin veriyoruz. Şimdi girdik. Fark ettiyseniz az önce girdiğimizde oyunda müzik yoktu. Benim ayarlarımda müzik yok çünkü müzik kapalı. Şu an müzik çıktı. Arkadaşlar görüntü zaten fark ettiyseniz hiçbir şekilde karelenme, bir e, bozukluk yok şu an. Uçuşan yapraklar falan her şey gözüküyor arkadaşlar. Ayarlara geldik. Grafik. Zaten biz dışarıdan H D R olarak seçtik bunu. Yani oradaki uygulamadan G F X Tool'dan e, seçtiğimiz grafik ayarlarını direkt otomatikman burada açtı. Şimdi lobideki ayarı Ultra H D yapalım arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi muazzam bir görüntü oldu arkadaşlar. Şu an görüntü inanılmaz bir şekilde değişti. Normalde girdiğimiz zaman bu görüntüleri değiştiriyorduk ama değişmiyordu arkadaşlar. Şimdi size şöyle ayarları göstereceğim.
Kontrole geldiğimiz zaman arkadaşlar burada kontroller, benim kontrollerim bunlar değil. Bulut yönetiminden benim normal kontrollerimi burada görüyorsunuz zaten mevcut bulut planına uymuyor diyor. Benim eski planımı indir ve uygula diyorum arkadaşlar. Otomatikman değişti. Gördüğünüz gibi dürbün modu karmaya döndü. Hızlı dürbün değiş açıldı. İşte odak uzaklığı basılı tut oldu. Dikiz ayarları e, açıldı. Bunlar kendisi girdiğinde kapatmıştı bunlar arkadaşlar. Sadece bunlar değişiyor arkadaşlar. Bu uygulamadan girdiğiniz zaman. Butonlara özelleştire geldik arkadaşlar. Benim tuş dizilimim zaten buydu arkadaşlar. Tuş dizilimim bozulmadı. İlk girdiğinizde bu butonlar falan bozulacaktır arkadaşlar. Bu uygulamadan. Ama ondan sonra bu uygulamaları, butonları falan hepsini yerli yerine dizip e, çıktığınız zaman bu kalacak arkadaşlar. Bir dahaki girdiğinizde tabi G F X Tool'dan en alttaki save kontrolü açarsanız, yani enable yaparsanız bu ayarlarınız kalacak arkadaşlar. Dediğim gibi sadece kontroller değişecek. O kontrolleri de bakın gelişmiş kontrollerin falan da hepsi tekrar geri geldi. Sadece bulut yönetimine basıp bulut yönetiminden bizim eski bulutumuzdaki olan kontrol ayarlarımızı buraya yüklememiz gerekiyor arkadaşlar. Oyuna girip yani göstermeme gerek yok. Zaten ana ekrandan şuradan zaten karakterden gözüküyor. Şöyle bir farklı bir kıyafet giyelim. Yani bu gardırobumuzda varmış arkadaşlar. Karakterin saçlarına falan bakarsanız yani hiçbir şekilde bir karelenme, dalgalanma falan yok arkadaşlar. Mi Pad beşin de ekran problemi bu şekilde çözülmüş oluyor arkadaşlar. Çok güzel, akıcı bir şekilde e, oyun oynayabiliyorsunuz. Herhangi bir donma, kasma falan olmuyor zaten. Şu şekilde oynadığınız zaman dahi altmış F P S, hatta şöyle yapalım arkadaşlar. Şuradan F P S performansa girelim arkadaşlar. Performansımız açık. Şu an vermiş olduğu kırk altmış arası değişiyordu. Bakın şimdi arkadaşlar şuradan ayarlar, grafik, savaşta akıcıyı aldık arkadaşlar. Akıcı ve altmış F P S. Tamam dedik. Buradan girelim arkadaşlar. Şuradan bir T D M maçına girelim. Evet arkadaşlar şu an altmış F P S, elli dokuz, altmış. Bakalım ne olacak bu arkadaşlar. F P S'imizde değişme olacak mı?
The blue team has scored for the first
Yani altmış F P S'in altına düşmüyor. Video çekmeden önce benim yapmış olduğum testler vardı. seksen F P S ve doksan F P S arasında değişiyordu. Videomuzun konusu F P S değil de bizim görüntüyle alakalıydı. F P S'in de, e, bir ipucu vereyim size arkadaşlar. Pil performansı ile alakalı oyuna girmeden önce verileri, ön belleğe yüklü olan verileri falan temizlemeniz lazım. Onları temizlerseniz arkadaşlar çok daha, e, verimli bir şekilde oynarsınız. Yani gördüğünüz gibi, e, herhangi bir kasma, donma falan zaten yok. Arkadaşlar Mi Pad alacaksanız söylediğim gibi ayarları yapıp ondan sonra rahat bir şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Hop, kaç buradan. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ekran problemimiz bu şekilde G F X Tool'la çözülüyor. F P S'imizde altmışın altına, yani elli beşlerin altına hiçbir şekilde düşmüyor. seksen ve doksan arasında, hatta doksan iki doksan üçlere de çıkıyor. Bunu zaten, e, Mi Pad beş varsa söylediğim gibi bu ayarları yaptıktan sonra siz de göreceksiniz. Evet arkadaşlar, görüntüyü görebiliyor musunuz? Yani gerçekten muazzam bir görüntü var şu an. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Ee, umarım birilerine faydalı olmuşumdur. Umarım birilerinin işine yaramışımdır. Çünkü diğer, e, bu uygulamayı indirmeden girerseniz tabletten soğursunuz arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz buradan, ya da görebiliyor musunuz bilmiyorum. Duman geçiyor. O dumana varana kadar her şeyi görüyorum net bir şekilde ve hiçbir şekilde de kasmıyor arkadaşlar. Umarım birilerine faydalı olmuşumdur. Mi Pad beş kullanan arkadaşlar tabletten soğumayın. Tablet gerçekten güzel. Kullanımı güzel. Zarif bir tablet. Ekran kalitesi çok güzel ama ne hikmetse P U B G içerisindeki ayarları değiştirdiğimiz zaman değişmiyor ama G F X Tool'la bunu çözdük ve en güzel, en kullanışlı ayarları da size sunmuş oldum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.